Evladına nasıl ağladığını görecek. Öyle bir yas tutacağım ki Medine tarihinde böyle bir yas görmemiş olacak. Hazreti Peygamber diyor ki bir, te, bir tane cennet ne ki Ummu Harise, bir cennet ne ki? Vallahi cennetin bütün kapıları oğluna açılmıştır. Sonra sahabeye der ki Resulullah bana biraz su verin. Su alır eline. Harise'nin anası orada, ablası da orada. Suyu alır Resulullah eline, yaklaşın bana der. Yaklaşırlar. Harise'nin anası üzerine suyu serper. Sonra bir daha eline su alır. Harise'nin ablası üzerine su serper. Hafifçe böyle. Sahabi diyor ki Hazreti Peygamber'in o su parçacıkları, avucunun içindeki su damlaları Harise'nin anasına ve ablasının yüzüne değdikten sonra bir defa dahi Harise'nin anasının veya ablasının Harise'den bahsettiklerini ve ağladıklarını görmedik. Hulikte mubarra'en min kulli aybin keenneke hulikte kema teşâ'u. Şair ne kadar güzel demiş, az bile demiş. Ey Peygamber, bütün ayıplardan uzak yaratıldın. Sanki Allah sana sordu, Muhammed seni nasıl yaratayım? Sen istedin de sanki Allah sanki seni öyle yarattı. Bu kadar muhteşemdi. İzâ afevte fe ente kâdirun muktedirun ve lâ yestehînu bi afvikel cuhelâhu. Sen affettiğinde güçlüyken affediyordun. Kimse senin affını tartışamadı bile. Mevlam kişiyi sevdiğiyle haşredecektir. Allah bizleri de Hazreti Peygamberle haşreylesin. Cennete Rabbim bizleri ona layık olmasak da komşu eylesin inşallah. Ve son bir örnekle bir de dua yapacağız. Duamızla bağlayacağım inşallah. Rabia bin Kâb diye biri var. Bu Rabia bin Kâb Hazreti Peygamber'e çok hizmet eden biri. Bir gönül adamı. Sadece Allah için Resulullah'ın yanında olmuş. Ne bir menfaat, ne bir dünya, ne bir beklenti, ne bir dünya bir şeysi. Hiçbir şey yok. Hazreti Peygamber bir gün Rabia'ya diyor ki, Rabia yanıma gel. Bu Rabia dedim, erkek tabii, kadın değil. Rabia bin Kâb bir erkeğin ismi. Diyor ki Resulullah, yanıma gel diyor. Yanına gelince Rabia diyor, sen bana çok hizmet ettin.
Benden bir şey iste. Bir şey vereyim sana. Rabia diyor ki ya Resulallah, ya senin muhabbetin yeter bana diyor. Resulullah tamam tamam diyor. Tamam da bir şey iste benden. Hazreti Peygamber'in şöyle bir tavrı vardı sevgili dostlar, güzel insanlar. Fakir, gariban, kalbi kırık biri gelince yanına çağırtırdı, yanına oturtur, hatta dizini dizine değdirtirdi. Temas sağlatırdı ki rahat etsin adam. Aynı yakınlığı bir zengine, bir aşiret liderine gösterdiğini göremezsiniz. Kalbi kırığın kalbini ta- tamin ediyordu. Yanıma gel ve temas et. Rabia'yı da. Rabia kim bu Rabia? Dünyada bir tane ekili ağacı olmayan bir Müslüman. Rabia diyor ki duruyor Resulullah'tan ne isteyecek? Hazreti Peygamber diyor sana üç gün, hadi git. Üç gün sana. Git düşün ve gel söyle bana. Rabia gitti. Bu Rabia Resulullah'ın kapısında uyuyan bir sahabi. Resulullah evine git dediğinde kap, eşiğim benim kapımdır diyen bir sahabi. Üç gün sonra, üç güne kadar Rabia düşünür. Rabia der ki Hazreti Peygamber'den bir tane ev iste. Şeytan Rabia diyor ki ev iste. Diyeceksiniz ki Rabia'nın şeytanı var mıydı? Hepinizin şeytanı var. Hepimizin şeytanı var. Şeytanı olmayan adam var mı? Siz günah işledikçe, biz günah işledikçe bizim şeytanlarımız kabarıyor biliyorsunuz, şişmanlıyorlar. Biz ibadet yaptıkça şeytanlar cılızlaşıyor. Bizim günahlarımız onların gıdası. Bizim itaatimiz onların belası. Sahabe-i kiram Resulullah'a soruyor, senin de şeytanın var mı diyor. Var diyor. Ama ben onu sımsıkı bağladım ve imana getirdim. Bana zarar veremez diyor. Ama korkarım ki her birimizin şeytanı çok kiloludur. Çünkü hayli hatamız var her birimizin. Şeytan diyor ki Rabia'ya, Rabia diyor, Muhammed Peygamber'den bir tane ev iste. Hazreti Peygamber'den ev iste deyince Rabia diyor ki, ben evi isteyip ne yapayım ki? Benim evimin ömrü benden uzun olacak. Ben öleceğim, evim kalacak orada. Aslında hepimizin emri, evinin ömrü bizden daha uzundur.
Bu sefer şeytan diyor ki bir bahçe iste peygamberden, bostan ekersin. Rabia diyor ki hadi git diyor şeytana. İç aleminde ben diyor bağı bostanı ne yapayım ki? Beni bir gün bağa gömecekler, üstüm çürüyecek, üstümden otlar bitecek. Bağın ömrü de benden uzun. Sonunda kararını veriyor Hazreti Rabia. Resulullah'ın yanına geliyor. Üç gün sonra. Hazreti Peygamber'in yanına oturunca Resulullah gel diyor, yaklaş bana. Yaklaşınca Resulullah dedi ki söyle Rabia hadi bakalım. Hazreti Rabia dedi ki Allah'ın Resulü çok düşündüm. Biçtim, tarttım, sonra kararımı verdim. Resulullah buyuruyor ki ne verdin, ne kararını verdin deyince Rabia diyor ki ya Resulallah beni cennete koy. En akıllıca. Belli ki Hazreti Peygamber Rabia'dan bu cevabı beklemiyor. Döndü ve Rabia'ya dedi ki kim sana bunu öğretti? Yani kim sana kopya verdi? Rabia dedi ki seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki bu adam kimseye sormadı. Kendi kendime Allah'ın peygamberi beni cennete koy. İşte Muhammed Mustafa ölçüsü. Bakın Rabia'ya hadi cennete beraber demedi. Diyemedi. Biz ne kadar rahat hareket ediyoruz değil mi? Resulullah başını kaldırdı, göğe baktı. Başını yere indirdi. Başını göğe kaldırdı. Uzun bekledi. Başını yere indirdi. Belki Hazreti Peygamber semadan Allah her şeyi görüyor ve biliyor. Cebrail'in gelip de Muhammed bu sahabin hakkında sana müsaade edilmiştir cümlesini mi bekliyordu acaba? Resulullah ne kadar zorlanıyordu. Biz ne kadar rahatız. Ben diyorum ya, hepinizi cennete götüreceğim. Siz benimle yürüyün, mesele yok. Hayır işte. Kararı verecek merci Allah'tır Celle Celaluhu. Hazreti Peygamber başını kaldırdı, bir şey söyledi. İnni failun e inni bi kesreti sucud. Tamam Rabia, tamam. Tamam Rabia. Ben öyle yapacağım. Yani seni cennete koymak için gerekeni yapacağım ama sen çok namaz kıl. Allah'a çok secde et de Muhammed'e yardım et ki Muhammed seni cennete koyabilsin. İşte ölçü bu.
Bu ölçünün sahibidir ki kızına Fatıma'sına, o delal nazenin kızına ne diyor? Fatıma diyor, Muhammed'in kızıyım diye rahat olma. Beş vakit namazını kıl, vallahi baban Muhammed bir şey yapamayabilir sana diyor. Biz iman ediyoruz ki o çok şey yapacak inşallah. Ve o şefaatini hepimiz hak edeceğiz inşallah. Ve inşallah birbirimiz hakkında da şefaatçi olacağız inşallah. Ama Allah müsaade ederse elbette. Rabbim bizi onun yolundan ayırmasın diyelim ve hep beraber kısa bir dua yapalım mı? Amin diyelim. Ondan sonra da orada oturacağız, kitabımızı imzalayacağız isteyenler için. Özel sorusu olanlar da bekleyebilirler tabii ki. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ila'l hakkı ve ila sıratikel müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi açtık, sana yalvardık. Bu Resulullah'ın Rebiül Evvel ayındaki doğumuna rastlayan bu Nisan ayında inen yağmur taneleri gibi kalbimize rahmet indir ya Rabbi. Mağfiret indir ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Hatalarımızdan uzak durmayı nasip eyle ya Rabbi. Kendine gerçek manada kul, sevgili peygamberle ümmet eyle ya Rabbi. Kur'an'ı bizleri Kur'an'a talebe eyle ya Rabbi. Ya Rabbi razı olduklarından eyle. İlahi biz senden razıyız. Ya Rabbi biz senden razıyız. Ya Rabbi biz senden razıyız. Sen de bizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi bizlerin kalbine namaz aşkını nasip eyle. Bizlere Kur'an'ı sevdir, kıyamı sevdir, rükû'u sevdir, secdeyi sevdir, Mekke'yi sevdir, Medine'yi sevdir, Zemzem kuyusunu sevdir, şefaati sevdir ya Rabbi. Ya Rabbi Habibin, Edibin, İmam-ı Sakaleyn, insanların ve cinlerin peygamberi, Hazreti Peygamber hangi şeylerin şerrinden sana sığınmışsa biz de aynı şeylerin şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri korkularımızdan emin eyle ya Rabbi. Korkularımızdan güvende kıl ya Rabbi. Ya Rabbi peygamberin hangi şeylerin hayırlısını istemişse biz de aynı şeylerin hayırlısını istiyoruz. Bizim için hayır olacaksa nasip eyle ya Rabbi. Bizleri Hazreti Resul'ün yolundan ayırma ya Rabbi. Sünnetinden ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi.